Arkadaşlar selamlar, ben NivraeL. Yepyeni bir Battlefield 6 içeriğiyle karşınızdayım. Battlefield 6'ya 9 Aralık'ta gelecek olan güncelleme ile ilgili bazı detaylar geldi. Bu detaylardan bahsetmeden önce şunu söylemek istiyorum. Daha önceki güncellemelerde de benzer şeyler söylenmişti ancak çoğu yerine getirilmedi. Umarım bu güncellemede yerine getirilirler. O zaman ilk olarak ses devriminden başlayalım. Ayak sesleri ve mesafe algısı düzeliyor. Araç sesleri artık kaybolmayacak diyorlar. Son zamanlarda araç seslerinde ve şok cihazındaki sesler kayboluyordu. Böyle başlıca problemlerimiz vardı. Bunları düzelttiklerini söylüyorlar. Ayrıca ayak seslerini de duymak zordu. Bunu da düzelteceklerini dile getirmişler. Önemli bir yer daha var. Netcode ve vuruş hissi. Mermilerin gitmemesi, zoom yaparken ateş etme sorunları ve öldüğüm halde ölmeme durumları çözülüyormuş. Öldürdüğüm halde ölmeme durumunu ben hiç yaşamadım ancak mermilerin gitmemesi, zoom yaparken ateş etme sorunları vardı. Bunları çoğunlukla hissediyordum. Gerçekten bunları düzelttilerse helal olsun diyorum. Umarım önceki güncellemedeki gibi hata yapmazlar. Mod ve harita düzeltmeleri var. Rush Breakthrough'da saldıran tarafın işini kolaylaştıracak düzenlemeler geliyor. Siege of Caveira haritasına saldıranlara ekstra tank veriliyor. Manhattan Bridge ve Liberation Peak'te MCOM yerleri değişiyor. Savunma yaparken araçlarla base atma, spawn trap olayını azaltmayı hedefliyor gibiler. Bir de görünürlük ve silahlarla ilgili bir değişikliğimiz var. Karanlık alanlarda düşmanlar daha net görülecek. Yere yatanlar artık daha belirgin hareket edecekmiş. Bunu nasıl yapacaklar? Bunu merakla bekliyorum. Silahlarda ilk mermi isabet oranı ve tepme iyileştirmeleri yapacaklar. Bununla ilgili herhangi bir bilgi sahibi değilim ancak bilgi sahibi olursam bunu da ekrana koymuş olurum diye düşünüyorum. Yani pusucuların işi zorlaşıyor. Yere yatan düşmanları fark etmek kolaylaşacak. Yerinde bir karar gelmiş diyebilirim. Son olarak da RedSec ve gelecek planları var. RedSec modundaki zırh sistemi tartışmalıydı ve tank görevlerinin sıklığı azaltılacak sanırım. Battlefield Studios topluluğu dinliyor gibi. Siz bu değişiklikler hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu sefer gerçekten bunları düzeltirler mi, yaparlar mı? Yorumlarda yazın. Bu tarz içeriklerin devamı için takipte kalın.